Hastasıyız dede. Lokman ver oğlum müziği.
Şşt, yakışıklı bakar mısın? Sen değil, kırmızı montlu.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Eyvallah. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Katlanarak from zero fero hero bro şak gada.
Outside, outside, outside. One more, one more, one more, last.
Banda.
Go bro, you pro, you trade.
Good job.
Dinner.
Her şey olabilir bu oyunda.
Abi ben de çok şanssızım ha, kafamı düzeleceksin.
Senin çok ağzın Caner, konuşma. Sen her bir şey dediğin zaman oluyor zaten.
Allah!
Allah belanı vermesin. Ya.